Uzun yılların deneyimiyle NHS'te görevli kulak burun boğaz doktoru Valantina haftanın belli günleri Doctors 4 You kliniğinde toplumumuz için hizmet veriyor. Özellikle bu dönemde uzun bekleme sürelerinden dolayı acil randevu talep eden hastalarına anında tedavi imkanı sunuyor. Bu hafta baş dönmesi şikayetiyle gelen hastalar hakkında bilgiler veriyor bizlere.
Hi, my name is Dr. Valentina Nikolova. Everyone call me Dr. Val.
Merhaba, ben Doktor Valantina. Herkes beni Doktor Val olarak bilir. Kulak burun boğaz uzmanıyım. Bugün baş dönmesi hakkında konuşacağım. Bu çok sık karşılaştığımız tıbbi bir olaydır. Neredeyse her gün baş dönmesi şikayetiyle hastalar bize başvuruyor. Bu baş dönmeleri çoğu zaman şeker hastalarında ya da yüksek tansiyon hastalarında görülebiliyor. Aynı zamanda kulak, burun ve boğazda bulunan problemlerden dolayı hastalar baş dönmesi yaşayabiliyor. Açıkçası bu rahatsızlığın birçok sebebi olabilir. İç kulaktaki sorun nedeniyle insanlar denge kaybı ve baş dönmesi yaşayabiliyorlar. Bu baş dönmesinde çoğu zaman hastalarda mide bulantısı ve kusmaya yol açıyor. Bazı hastalarda bu baş ağrısı ve yüzlerinde basınca sebep oluyor. Baş dönmeleri yetişkinlerde de görülebilir, çocuklarda da. Yani belirli bir yaş aralığı yoktur. Eğer siz de bu tür sorunlar yaşıyorsanız beni Doctors 4 You'da bulabilirsiniz. Ayrıca baş dönmesi dışında kulak iltihabı, burun kanaması, bulantı ve kusma sorunları yaşayanlar da benden ya da herhangi bir kulak burun boğaz uzmanından yardım alabilirler. Bu tür sorunlar yaşıyorsanız sakın ertelemeyin. En kısa zamanda çare bulunması için tıbbi yardım alın. Beni Doctors 4 You'da 2 haftada bir hafta sonları bulabilirsiniz. Teşekkürler. Sağlıkla kalın. Haftanın 7 günü toplumumuza hizmet veren Doctors 4 You, kadın doğumdan dahiliyeye, kulak burun boğazdan psikoterapiye kadar uzman doktor ekibiyle içinde bulunduğumuz zorlu günlerde dahil olmak üzere her zaman yanınızda.